Taç atışı Kavaklı United'ın. Mehmet. Üzerine gidiyor Berkay'ın. Sol ayak kendi vuruyor. Mehmet kendi vuruyor. Kapattığı noktada Özgür gol yiyor. Ağlara gidiyor top dört iki. Kalktı hakem. Şimdi pas Orkun. Tekrar Kavaklı gelecek. Orkunovic yerden bırakıyor. Mehmet ayakın dışıyla. Filelerde top. Mehmet ikinci yarının sonunda sahnede. Maçın sonunda senaryoda beş iki skor. Bir anda aradaki farkı açıyor Kavaklı United.
Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir.